Fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three extreme teens and an air-breathing shark. Mega action game controller skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny X'in İntikamı.
Hank Anchorman, Teknoköy'ü harap eden tencere benzeri devasa çirkin yıkıcı şeyin bulunduğu şehir merkezinde. Oo! Ultra gizli hükümet ajanları lüks otellerimizi yıkıp en iyi şef aşçılarımızı kaçıran bu uzaylı yaratığı durdurmak için göreve çağrıldı.
Onu durduramıyoruz. Daha büyük silahlar alıp en kısa sürede tekrar döneceğiz.
Şu konuşmayı bırakın da yıkımı gösterin artık.
Hey, televizyondaki ev bizim ev değil mi?
Ay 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 ay.
Aa, Mary'i aldılar. Aa!
Suzan'ı aldılar. Ben kurtuldum. Ama yine de bir şeyler yapmalıyız.
Ee, zorunda, mıyız?
zorunda mıyız?
Size uzaylılar Suzan'ı kaçırdı diyorum.
Aa! Aa!
Ya tabii.
Eugene, şehri mahveden sen miydin?
Ben pırlanta çocuğum ve şehri senin için mahvediyorum. Robot tenceremi dünyanın en iyi ve en pahalı malzemeleriyle doldurdum. Ayrıca şef aşçıları da unutmadım. Sırf sen seversin diye.
Sağ ol ama hiç şansın yok. Ben gidiyorum buradan. Ay.
Kızmış gibisin. Belki biraz dondurma seni sakinleştirir.
Kardeşimiz korkunç bir uzaylı tenceresinde tutsakken nasıl oluyor da dondurma yiyebiliyorsunuz siz?
Çünkü sevgili ajanlarımız silahlarla gelip onları yok edeceklerini söyledi.
Ateş açın.
Bunun olacağını düşünemedim.
Ha?
Ya?
Dur.
Ha.
İlginç. Yine de Susan'a yardım etmeyeceğim.
Ama o senin kardeşin. Kalbinin sesini dinle ve birlikte geçirdiğiniz güzel zamanları hatırla.
Hmm. Aa!
Sana güzel zamanları hatırla dedim.
Bunlar iyi olanlardı. Ama biz bir aileyiz. Birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Top gibi bir şey kardeşim aldı. Dondurmamdan bahsetmiyorum bile. Ve bu savaş demektir.
Ama ordu savaşa girdi ve kötü bir biçimde kaybetti.
Ancak bu uzaylılar daha önce hiç görmedikleri bir güçle karşılaşmak üzereler, öyle değil mi?
Ya hayır, hayır, hayır.
Şimdi Johnny X ve Süper Gaz zamanı.
Bu kostümden nefret ediyorum.
Hadi ama oğlum, yapabilirsin. Uç bakalım.
Ya iyi.
Hadi yüzmeye gel. Sıçrama tahtasını bile sigorta yaptırdım. Fazladan para ödedim.
Sıçrama tahtası.
Aa!
Aa! Aa!
Bir filme ne dersin?
Dikkat! Tehditkar uçan bir cisim yaklaşıyor.
Biliyordum. Dahi ikizim ve cesur küçük kardeşimden oluşan ailem beni kurtarmaya geliyor işte, gördün mü?
Oh, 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 evet. Oh, gerçekten çok korktum. Filme bensiz başlama sakın.
Hmm.
Seni kötü uzay tenceresi seni. Sen Johnny X'in mutant güçleriyle asla başa çıkamazsın.
Uçan bir köpeğin üstünde çok havalı bir çocuk geliyor.
O
Oh.
Eugene.
Eugene!
Ben pırlanta çocuğum. Ayrıca ne bekliyordunuz? Uzaylıları falan mı yoksa?
Evet ama benim mutant güçlerim var ve bunları kardeşimle son randevu girişimin üzerinde kullanmaktan hiç çekinmeyeceğim. Çabuk kardeşimi bırak.
Oh, neydi o kelime? Bir dakika, bir dakika. Ne düşünüyorum? Aa, aa, tamam, tamam. Asla!
Ha.
Öyleyse benim arkadan patlamalı güçlü gaz öfkemle yüzleşeceksin.
Sen de benim dev badminton raketimle tanış bakalım.
Aa!
Oh. B planı. Alçaktan uçalım ve ayaklarını eritelim. Tencere yere yapışır, açılır ve Susan yuvarlanarak dışarı çıkar. Hadi.
Islat onu!
Hı?
Ya, suyumuz azalıyor efendim.
<laughs> Elime düştü şimdi. Olamaz, gazım bitmiş.
Dostum Johnny X'ten nefret ediyorum. Oh!
Oh, oh, ah, oh, oh.
Oh, oh, oh.
Onu kurtardınız mı?
Hayır ama iyi haber Susan'ı kaçıran uzaylılar değil Eugene'miş.
Bu daha kötü ya.
Ama aklıma bir şey geldi. Vazgeçelim. Bahse girerim Susan hayatından çok memnundur.
Robotu dinlemek için bu mikro mikrofonu kullandım. Kendin söyle bakalım, Susan eğleniyor mu?
Ay ay.
Susan'dan hoşlanmam ama kimse Johnny'nin kardeşini incitemez o kadar.
Aa, aa, bu bir Z X beş yüz Pluto dönüştürücüsü mü ve bu kara delik simülatörü mü?
Bunu kendim yaptım. Senin için.
İnanılmaz bir laboratuvar ama henüz tamamlanmamış. Yani yerçekimsiz ortam odası falan yok burada.
Oh tabii. Ne? Dünyada onlardan sadece bir tane var ve onu elde etmek dondurma çalmaya benzemez, biliyorsun.
Peki o zaman burası düşündüğüm kadar da şahane değilmiş yani.
<clears throat> E, tabii bir kadını asla mutlu edemezsin.
Pekala. Bu tencere metalden yapıldığına göre belki onu paslandırabilirim. Aa!
Aa, başımız dertte.
Siz ajan beyinlilere şu korkunç kötü uzaylı tencereyi durdurmanızı söylememiş miydim?
Evet.
Hayır. Belki.
Belki görüşürüz.
Görüşürüz. Ya, o, ya.
Uzaylılar değil de pırlanta çocuk muymuş?
Bu çok daha kötü ya.
Ve Johnny X'le bile onu durduramıyoruz.
O zaman bir takım olalım.
Kim bilir pırlanta çocuk elde ettiği yer çekimsiz ortam odasıyla ne tür korkunç deneyler planlıyordur.
Woohoo! Wee!
Hadi ama, hadi ama onu ben çaldım, yapma.
Evet, beni de çaldın. Şimdi uzak dur.
Ah!
Whee!
Pekala, tencere dışarıdan yenilmez görünüyor.
O zaman biz de içeriden saldırırız değil mi?
Ajan denetimine göre tencerenin dibine yakın bir yerde boşaltma bölmesi var.
Yılan gibi küçük ya da yılan şekline dönüşebilen bir kişi içeri girebilir. Kumanda merkezini ele geçirip ana kapağı açabilir. Hadi bir şeyler yapın.
O zaman içeri girip işi biz bitireceğiz.
Benim yılan şekline girip hava deliğinden içeri girmemi mi istiyorsunuz?
Johnny X gibi olmayı isteyen sensin. Git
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 artık.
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 Hmm.
Füzeler!
Biçim değiştirme başlıyor.
İzinsiz giriş, izinsiz giriş, izinsiz giriş.
No. No, ne oldu yine?
Nedir bu? Acil kaçış tenceresi mi? Ay özgürüm. Buradan çıkabilirim. Bir dakika. Mondo video oyunu, Maui dalga simülatörü, Susan'ın en sevdiği restoranlar, bütün seçenekler mi? Hmm.
Olduğun yerde kal kardeş hırsızı. Al bakalım fırtına ellerim geliyor.
Emniyet kemeri.
Ha, pekala. Bunu al bakalım.
Senin gözün burada sökmez. Johnny X, senin mutant güçlerin beni asla yenemez dostum.
Aa, benim güçlerim yapamaz. Laf laf laf. Normal çocuk elleri devrede.
Uh-oh.
Ya.
<laughs> Benim başım dertte değil mi?
Şimdi senin kötü pençelerinden kardeşimi kurtarma zamanı geldi. Susan, seni kurtarmak için gel... Aa!
Aa!
<laughs> Neden bu kadar geç kaldınız ha? <laughs>
Burada kalıp hiçbir şeye zarar vermediğinden emin olmamız gerekiyor.
İyi, İyi fikir.
Daha biliyorsun, teknik olarak bu bir randevu.
Hayır değil.
Son derece eğlenceli kaplıcanın en önemli kısmını nasıl unutmuş olabilirsin?
Neymiş?
Sıcak havuz.
Bu Johnny X'in işi gibi görünüyor. Woohoo! Oh.
Ben oraya girmem.
Johnny'nin Büyülü Ülkesi.
Of, yağmurdan nefret ediyorum.
Seni anlayamıyorum Johnny. Dışarıda hava güneşliyken içeride, yağmurluyken dışarıda olmak istiyorsun. Artık bir karar ver. Gerçekten anlayamıyorum. Aa? Oh! Köftelerim yanıyor.
Dediği çok doğru. Maymun iştahlı olabiliyorsun.
Artık değilim. Hayat çok kısa benim tüylü dostum. Küçük bir yağmurun tüm günümüzü bozmasına izin vermeyeceğiz, öyle değil mi?
<laughs>
Tamam. Hadi gidip ablalarımı kızdıralım.
Rahatsız edilmeyi ortadan kaldırmakla yağmurun sıkıcılığından sonsuza kadar kurtulabileceğimiz deneyimizi gerçekleştirdik.
Çok sıkıldık. Oo, ateşli gazoz. Ha, ha.
Lolo'nun psikolojisi üzerinde yağmurun etkilerini deniyoruz.
Bu ne? Tehlikeli, yasak. Mükemmel.
Bu çapraz boyutlu gezi odası ama test için hazır değil.
Ve test edebilmemiz için gerekli olan iki önemli malzememiz eksik hala.
Hmm.
Uzak durun. Biz dışarıdayken hiçbir şeye dokunmayın.
Hı? Hı?
Dur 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 dur. Şu tabelaları bir kere daha okuyalım. Burada tehlike yazıyor. Bak burada da yasak yazıyor. Gördün mü?
Ha iyi. Sen burada kal ve ben eğlenirken zavallı Lolo'ya bakıcılık yap. Eğlenceden bahsediyorum dostum. Öyle uyduruk yağmurdan çamurdan eğlence değil. İşte eğlence diye ben buna derim.
Unut şunu Johnny. İşe yaramıyor işte.
Vay be. Hiç sıkılmıyorum dostum. Uuu, harika. <laughs>
Beni kandırdın. Hiçbir şey göremiyorum. Aşağı sarkan bir şey var. O, o, aa, bu da ne böyle? Başıma bir şey değdi.
Sakin olsana. En azından burada yağmur yağmıyor. Ve bak bir kapı var.
Evet, burada kesinlikle yağmur yok. Sanki hiç yağmamış gibi.
Ve sıcak ama güzel.
He?
Yok, güzel değilmiş.
Onları yok edin.
Şimdi! Ah!
Ne? Ee, kapıyı aç.
Ah! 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 Kolunu bulamıyorum ki.
Yaklaşıyorlar.
Evet, görüyorum.
Sizi kurtaracağım.
Oh, ah, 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 uh, ah.
Aa, ne oluyor? Siz kimsiniz? Biz neredeyiz? Ben aklımı mı kaçırıyorum?
Hayır ama iki başlı büyücü ülkemizi elimizden aldı.
Çok güzel konuşuyorlar. Konuşan sincaplar böylesi yağmurlu günü her güne değişebilirim. Sen...
Sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk garip sincaplar. <laughs> Yani e, şimdi kendi dünyamıza dönebilmemiz için bize lütfen o güzel çıkış yolunuzu gösterebilir misiniz?
Asıl gösterecek olan sizsiniz. Siz seçilmiş olanlarsınız. Seçilmiş kişiler. Seçilmiş
Ne dedi?
Ne dedi?
kişiler.
Mağara kehanetine göre bize özgürlüğümüzü verecek ve sihirli hayat suyuyla verimli topraklarımıza dönmemizi sağlayacak olan sizlersiniz.
Bunu duydun mu? Mağara kehaneti. Oo, harika.
Mağara kehaneti mi? Ha, bu mağara kehanetini görmek isterdim doğrusu. <laughs>
Heybetli bir orduyla sihirli hayat suyunu taş çeşmeye boşaltacaksınız.
Ve o sihirli su çeşmenin oluklarından akarak dünyamıza bereket getirecek.
Şahane. Akşam yemeğine evde olayım da.
Biz şimdi eve gidiyoruz. Baban senin başka bir boyuta gittiğini ve savaştığını öğrenirse gerçekten çok sinirlenecektir ve...
İki başlı büyücü!
Siz seçilmiş kişiler artık bizimsiniz.
Ne zaman öğrendim ben bunu?
Çabuk kaçış kovuğuna.
Sizi yakalayacağız.
Hı, bu mümkün mü ekselansları? Onlar seçilmiş kişiler. Kötüler hiç seçilmiş kişileri yenmiş midir? Çünkü şey onlar seçilmiştir ve ben... E, oh, aa!
Heh, işte kapı. Aa, bak kolunu da buldum. Geri dönebiliriz. Hadi gidelim. Hadi. Niye gelmiyorsun anlamadım.
Gidemeyiz. Nasıl bir güce sahip olduğumuzu sen de gördün. Biz seçilmiş olanlarız.
O bir tesadüftü. Bu yüzden gidiyoruz.
Ama Sincap adam bizi kurtardı. Biz de onu kurtarmalıyız.
Evet. Sincap çocuk bir ordudan da bahsetmişti. Fakat ben bir ordu falan göremiyorum. Yani sayılabilir.
Ben Tromfion, İsyan ordusunun lideriyim.
Biz de seçilmişleriz.
Evet, biliyorum. Sizi desteklemek için buradayız.
Onu, onu destekleyin. Kuçu kuçu durmaz gider.
Gel buraya. Biz seçilmişleriz. Seçilmişler en son ne zaman herhangi bir şey kaybetti söyler misin? Asla. Seçilmişler asla kaybetmez. Bu yüzden seçilmişlerdir zaten.
Tek başınasın çünkü ben gidiyorum. Bak gidiyorum dedim ha. Hoşça kal Johnny. Seni tanımak güzeldi. Bak ciddiyim ha. Bak gidiyorum bak.
Hı? Hı?
Bak geriye canlı dönmezsek seninle asla bir daha konuşmam.
Çeşme iki başlı büyücü şatosunun bahçesinde duruyor.
Dur tahmin edeyim. Sıkı korunuyor, bizim sayımız az ve bizi bekliyorlar.
Hemen hemen.
Gidip savaşalım. İleri!
Oo, isyan ordusu yaklaşıyor.
Güzel, eğlenceli olacak.
Hadi onları yok edelim.
Sonuçta Johnny bir, iki başlı yaratık sıfır.
Çeşmeye hadi.
Kapıyı kapatın.
Sana kaybedeceğimizi söylemiştim değil mi?
İşte yakaladık sizi seçilmişler.
Ha? Ha.
Hı?
Hayır, boyun farkıyla kazanacağız. Wow! Sana söylememiş miydim ha? Seçilmişler asla kaybetmez.
Çeşmeye varmalarına izin veremeyiz.
Başaracağız.
Ölümcül çeşme lazerleri hedefe kilitlendi.
Hadi ama.
Seçilmiş güçlerini kullan hadi.
Ne var mı ki?
Ne bileyim ben, bir dene işte, ne çıkar ki?
Evet evet bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Seçilmişler patlatılıyor. Çalışmıyor. Arıza, arıza.
Hey, sen haklıydın. Seçilmişler yenilmez, doğru. Uhuhu.
Şimdi sincap adamı düzeltelim ve çöl ülkesini özgür kılalım. Ha, bunun olacağını hiç düşünmemiştim.
Oh, çok yaklaşmıştı.
Hiç anlamıyorum. Ama biz seçilmiş kişilerdik.
Seçilmiş şaşkınlar da denilebilir.
Ne?
<laughs>
Siz, siz köpeğimi taş yaptınız.
Aa, rahatla alev kafalı kardeşim.
Ultra holografik sanal zihin odamıza hoş geldiniz.
Kim kimi neyin hangisini?
Simülasyonumuz can sıkıntısını gidermek için garantilidir.
Seni yendik Johnny.
Kaybettin.
Ne? Çalışması için iki malzemenin eksik olduğunu söylemiştiniz ama ne oldu?
Doğru, sen ve Duki.
Hı?
Hı?
Hı.
Sizin de canınız sıkılıyordu.
Ama bu adil değil.
Tamamen adil. Oraya gitmemenizi söyledik, gittiniz. Biz de sizi yendik. Siz kaybettiniz, biz kazandık.
Kuralı.
Hmm, üç de oyun olsun.
Hmm.
Bu kez biz kazanacağız. Şey, beş de oyun olsun mu?
Başlıyor.
Ay, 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 ay.
Aa!
Biz kazandık. Aha! Çocuklar ve köpekleri kuralım.
Yediye çıkaralım.
Sen haklıydın. Yağmurlu günde neymiş, boş ver.
Yakalayın onları.